Almanya'da danışma hizmetleri. Almanya'ya göç edenler için M B E, yetişkinler için göç danışma hizmeti ve J M D, on altı yirmi yedi yaş gençler için danışma hizmeti gibi düzenli olarak hizmetler sunulmaktadır. Bu hizmetler yaşamın her alanı için sosyal yardım kuruluşları tarafından sunulmaktadır. Türkçe konuşan birçok kişinin de çalıştığı bu danışma merkezlerine başvurabilirsiniz. T G D ve FÖTED gibi kuruluşlar da size yardımcı olmaktan mutluluk duyacaktır. Daha fazla bilgiyi web sitemiz w w w nokta t g d nokta d e ve türkische tire elternföderation nokta d e üzerinden bulabilirsiniz.